Merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber Brawl Stars oynuyoruz. El Primo oynuyoruz diyecektim aslında. Ama El Primo oynuyoruz. Şanssızlık olarak. Siz anlamazsınız. Ya anlasınız, anlarsınız. Anlamazsınız, anlamazsınız. Aptal olanlar bu kanala abone olmayı unutmasın. Şeref. Ben şerefli boksçuyum lan. Ben şerefli bir boksçuyum. Ben çok şerefli bir boksçuyum. Şerefli olduğum için beni öldüremezsiniz. Şeref işte bu. Şerefsiz. Allah ben seni ne yapayım ya. Oğlum şu El Primo'yu öldüremezsem ne olayım ya? Şu Max öldüremezsem, Max El Primo'yu öldüremezsem ne olayım lan? Hayır. <laughs> Tamam El Primo tamam. Hayır. Allah seni kahretmesin ya. El Primo seni öldüremezsem ne olayım lan? Max seni de. Obo. Obo geldi adam. Ne çıkıyor lan? Bir şey oldu. Sıcak oldu. Sıcak. Sıcağım ben. Çok saçma. No. Max seviyeli El Primo'yu öldürmece. Max seviyeli El Primo'yu ben bir kez, o beni iki kez. Ama yani mümkün. Hayır canım benim, ben onu iki kez nasıl öldürdüm? Hayır hayır. Frank ne öldürdü? Primo. Max. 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 Şöyle kara koy. Of. Seni öldüremezsem bir şey olmuyor. Punch on punch. Sen öldün. Allah. Sadaketti bana. İşte o. Çok saçma. Aa. Mouse gelmedi. Ben şimdi onu yüklersem. Yüklersem. Çek çıkması daha kolay olur.
Roket. Aduket. Aduket. <laughs> Arkadaşlar la oğlum videoda olduğumu unutmuşum lan, pardon. Bir an videoda olduğumu unutmuşum. Ne kadar da salakça bir şey değil mi? İnsan videoda olduğunu unuttu. <laughs> Öyle bir an sessizliğe kapıldım. Ama bir yerden de daldım lan. Oo, ben şimdi yüklersem ya, kendi tabletime yüklersem, güncellersem yani oyunu, oradan Jacky bana çok kolay bir şekilde çıkar. Çünkü oradaki şeyim ne? Kaç puan? 100. Oyunu daha oraya yerim. Primo! Benim de tabletim var lan. Sadece telefonum yok lan. Tövbe bismillah. Tabletim de var. Benim iki telefonum, bir de tabletim var. Aslında iki tabletim var. Aslında iki telefonum, iki tabletim var. Çok saçma değil mi? İki telefon, iki tablet. Hakkari'ye uçarım ben. Anam. Primo Rosa, Primo Rosa, Primo Rosa kim alıyor? Zero. Primo çimenler, Primo çimenler. Kim? Primo. Primo çok iyi. Aynı taktiği uyguluyorlar. Vah vah vah. Vah vah da vah vah. Dalın lan. Dalın be koçlarım. Primo çimenler. Primo çimenlerden rakiplerini yenmeyi başardı. Ve gördüğünüz gibi Primo bir maç kaybetti ama ikinci maçta telafi etti. Uuu. <laughs> Arkadaşlar. Ya niye ben bilmiyorum? Ya ben ama bilinen bilinir. Sen kaç kupadasın oğlum ya? Adam sen de adam diğerinden daha. Arkadaşlar biliyor musunuz? Jacky var ya. Jacky yemin ederim ondan daha önce geldi lan. Evet. Ay. Arkadaşlar adam Jacky'yi çıkarmış. Oğlum Jacky ile hiç oynamamış. Bir maç atmış Jacky ile ya. Bir maç atmış, o da savaş topunda hesaplaşmada ikinci mi olmuş? Kaçıncı olmuş? Abi Jacky ile bir maç atmış lan. Adam sevinmemiş herhalde.
Nasıl korktum tabağıma gitar oynamış. Sonra bana demiş ki lan bu ezik ya, ben bunu oynamam demiş. Lan niye? Lanet olsun. Bir de adama diyormuş ki lanet olası. Niye bana çalıyorsun sen, niye benim dersin ya? <laughs> Rezil oldum, izlemiş sanıyordum. Diyormuş bir de bilinen bilinir. Benim videolarımı izliyormuş, yemin ederim. Oo çok iyi. El. Benim adım bundan sonra El. El benim adım. El. Böyle uzatıyorum çünkü El diye isim olmaz. El. El diye isim çok kısa. El. İkinci isim çünkü. Mesela Ryan. Ryan. <laughs> Ryan 4 olabilir. Primo. Adios da Primo. Primo, Sava, Fodo, Saba, Fodo, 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 arenada savaşıyoruz. Biz Beşiktaşlıyız. Ölümüne kadar onunla olacağız. Ölüyoruz onunla birlikte. Gebereceğiz onunla birlikte öleceğiz. Beşiktaş'ın uğruna bayraklara dayandık. Statlara dayandık. İstiklal uğruna bayraklara dayandık. Ben bu aralar videolarımda çılgınım ha. İki videomda da çılgınım lan. Biri normal lan. Artık böyle. Allah şerefsiz şerefsiz konuşacağım lan. Şerefsiz şerefsiz konuşacağım. Allah şaka şaka lan. Öyle bir şeyler yapmazsın. Öyle konuşmayacağım. Lütfen. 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 Lady Fidos, Deus Fidos. Kahretmeyen lan bir Ceson ver Ceson. Niye bu oyun bana Ceson vermiyor? Niye bu oyun bana? Bu oyun bana Ceson vermiyor. Heh. Başlayacağım. Şok şok. Hayır. Şok. Şok şok şok. Şok şok. Şş, yaptım baktım anlamamış. Pizza. Adamlar pizza koymuş. Pizza. Pizza kulesi. Pizza deyince aklıma pizza kulesi geldi lan benim. Niye böyle oldu? Pizza pizza pizza. Pizza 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 pizza. Bunun nesi?
Adam bot. Ona sıkacağına gitti bana sıktı. Red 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 Solo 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 sopo sopo loco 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 soco loco. Cenk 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 Pizza. Cenk Pizza. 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 Pizza City Pizza Pizza. 5 6 7 8 9 10. 10 6 kupa. 6 kupa 7 kupa 8 bin. Arkadaşlar.